Göklerin en yükseklerinden bir melek sizinle iletişim kurmak için iner ve beraberinde huzur ve ilahi vaatlerin aurasını getirir. Onun varlığı, yolculuğunuzu dönüştürecek, adımlarınızı yönlendiren göksel ışıkla aydınlatacak derin değişiklikleri ve yakın kutsamaların habercisidir. Ruhunuzu ilahi vaatlere bağlayan bağlantı olan bu ilahi mesajın önemini küçümsemeyin. İnancınızı besleyen ve güçlendiren, umut ve iç huzurun yollarında size rehberlik eden ilahi mesajları almaya devam etmek için kanalımıza abone olun. Tanrı ile ilişkinizi destekleyen ve ruhunuzu onun koşulsuz sevgisinin kesinliğiyle besleyen ilahi olana inanmanın altı temel nedeni vardır. Samimi bilgi, Tanrı adınızı, kalbinizdeki her düşünceyi ve arzuyu bilir. Savaşlarda destek, o sizin ebedi desteğinizdir, sıkıntı zamanlarında sarsılmaz bir kaledir. Sürekli kaygı, sizin iyiliğiniz onun önceliğidir ve o sizinle sevgi ve özenle ilgileniyor. Aşk planları, planlarınız sevgi dolu, yaşamınızın yollarını çizen ilahi bilgelikle şekilleniyor. Sarsılmaz sığınak, içinde sarsılmaz bir güvenlik, ruhunuzun huzur ve rahatlık bulduğu güvenli bir sığınak bulacaksınız. Şanslı sayı, 6, ilahi şanslı numaranızdır. Tanrı'nın üzerinize döktüğü mükemmelliğin ve uyumun sembolüdür. İsa, onun sonsuz merhametine ve sevgisine inanarak dua ederek dilediğiniz her şeyi alacağınızı vaat ediyor. İlahi nimetlere ulaşmak için Tanrı'nın ışığı yazın. O, gözyaşlarınızı birer birer siler, acınızı, huzur ve rahatlık özleminizi bilir. Her gözyaşı ilahi bir gülümsemenin başlangıcıdır, Tanrı'nın çocuklarına olan ilgisinin ve şefkatinin bir tezahürüdür. Tanrı sizinle birliktedir, her zaman mevcuttur, size zamanın ötesinde rehberlik eder ve kalbinizi sakinleştiren ve gücünüzü yenileyen sonsuz sevgisine sizi dahil eder. Ruhunuzu etkileyen endişelerden kendinizi kurtarın ve dualarınızı Tanrı'ya teslim edin. Onun takdirine ve sizi her an ayakta tutan lütfuna güvenin. Onun huzuru zihninizi ve kalbinizi koruyacak, size hayatın zorluklarıyla inanç ve umutla yüzleşmeniz için gerekli dinginliği verecektir. İsa'yı imanla kabul edin, onun sevgisinin adımlarınızı aydınlatmasına ve sizi ışık ve kurtuluş yollarına yönlendirmesine izin verin. Tanrı'nın size verdiği, her an kutlanmayı ve onurlandırılmayı hak eden değerli bir armağan olan yaşam armağanını anmak için 11-11 yazın. Yalnızca Tanrı, kalbinizi tüm insani engelleri ve sınırlamaları aşan sevgisinin doluluğuyla doldurarak gerçek barışı ve mutluluğu verebilir.
Melekler yolculuğunuza tanıklık eder, sizi korumak ve ışığın ve gerçeğin yollarında size rehberlik etmek için her zaman oradadırlar. Tanrı üzerinize bereketlerini yağdırmak, gücünüzü yenilemek ve adımlarınızı refah ve doyum yollarına yönlendirmek üzereyken, kendinizi hayatınızın her alanında önemli dönüşümlere hazırlayın. Yörüngenizi değiştirmeye ve fırsatların ve ruhsal gelişimin yeni kapılarını açmaya hazır ilahi bir hediye yolda. Tanrı, sevinç ve yenilenme zamanlarının geldiğini bildiren, kalbinizde yankılanan 7 temel mesajı gönderir. Yaşamınızın her alanında başarılı olacak, çok arzuladığınız doluluk ve doyuma ulaşacaksınız. Gülümseme yüzünüze geri dönecek, üzüntü ve acının gölgelerini dağıtacak ve ruhunuzu ışık ve umutla dolduracak. Aileniz, onları birleştiren bağları güçlendiren sevgi ve ilahi korumayla birleşmiş olarak her zaman yanınızda olacaktır. Fırtına dindi ve sakinlik yaklaşıyor, kalbinizi sakinleştiren, gücünüzü tazeleyen huzur ve dinginliği de beraberinde getiriyor. Onun huzurunda huzur bulacaksınız, çünkü O, hayatın karmaşası içinde ruhunuzun huzur ve teselli bulduğu güvenli sığınaktır. Olumlu bir şey hayatınızı dönüştürecek, sizi büyüme ve tatmin yollarına yönlendirecek yeni kapılar ve fırsatlar açacak. Sizi her an kuşatan ve her an koruyan, yolculuğunuzu tehdit eden her türlü kötülük ve tehlikeden koruyan onun sevgisiyle desteklenen, her zaman onun koruması altında olacaksınız. Kendinizi olağanüstü yeni bir başlangıca, sizi yeni ışık ve umut ufuklarına götürecek bir dönüşüm yolculuğuna hazırlayın. Sizi bekleyen vaatlerle ve olasılıklarla dolu yeni bir dönem başlamak üzere. Adımlarınıza rehberlik eden, sizi koruyan, sevgi ve ilahi bilgelikle size rehberlik eden ilahi varlığa güvenin. Yaşamınız, gittiğiniz her yere ışık ve umut yayan, Tanrı'nın lütfuna ve sevgisine bir tanıklık olsun. Çevrenizdeki dünyada bir fark yaratmanızı sağlayan ilahi ellerin rehberliğinde, başkaları için şifa ve umut aracı olun.